kırk bir çörek otuna kırk bir ayetel kürsiyi okuyanın hayatı değişiyor. Mutlaka uygulayınız. Böyle videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde ölüm dışında hiçbir hastalık yoktur ki çörek otunda onun için bir deva bulunmasın demiştir. Çörek otunun inanılmaz çok büyük ve çok derin faydaları vardır. Çörek otunda bir sır vardır. Bu sırrı keşfeden mucizeyi yaşar. İnsanın sağlığına sayısız faydası vardır. Çörek otu vücudun enerjisini düzenler ve vücuda canlılık getirir. Çörek otunun negatif enerjilere karşı koruyucu etkisi vardır. Çörek otunu üzerinde taşıyanlar nazara karşı, negatif enerjiye karşı koruyucu kalkan oluşturur. Çörek otu şans, kısmet açma, bolluk ve bereket kanallarındaki blokajları çözmesine yardımcı olur. Allah'ın izniyle faydasını görürsünüz. Tecrübe edilmiş ve çok etkilidir. Çörek otunun formüllerini sunuyorum sizlere. Cuma günü uygulayınız. Cuma günü ya sabah namazı sonrası veya Cuma günü sela ile ezan arası. kırk bir adet çörek otunun her birinin üzerine tek tek ayetel kürsi okuyorsunuz. Onu küçük bir kese şekline getirip poşetle bağlıyorsunuz. Çengelli iğne ile üzerinizde taşıyorsunuz veya çantanızda taşıyorsunuz. Bunun dışında evde kapı üzeri veya yüksek bir yerde tutabilirsiniz. İş yeriniz içinde ayrı bir kese hazırlayabilirsiniz. Bu uygulama cuma günü okunur. Faydaları ise nazara karşı korur, kazadan, beladan, huzursuzluktan korur, rızık konusunda iksirdir, kısmet açar, şans için çok etkilidir. kırk bir tane çörek otuna kırk bir ayetel kürsi okuyup bitirdikten sonra hepsinin üzerine Yasin suresi, Fetih suresi, Cuma suresi, Vaka surelerini okuyabilirsiniz. Tabii ki zorunlu değil. Bu uygulamayı bizzat bizler yaptık. Çok güzel sonuçlar aldık.
Arkadaşlar çok önemli formül veriyorum. kırk bir tane çörek otuna kırk bir ayetel kürsi, her birine tek tek ayetel kürsi okuyarak ne için okuyorsanız artık ve bu çörek otunu yutun. Nazara karşı, kısmete karşı çok etkilidir. Ve bu formülü en az yedi gün devam edin. Sonucu siz kendiniz görün. Takipçimin birisinin alacakları vardı. Bu uygulamayı yaptı. O hafta eline çok para geçti. Çörek otunun formüllerini vermeye devam ediyorum. Kendinizden, evinizden uğursuzlukları ve negatif enerjiyi uzaklaştırmak ve kısmeti, bolluk ve bereketi üzerinize ve evinize davet etmek için yarım çay bardağı çörek otunu kokusu çıkana kadar kavurun. Ve evinizin bütün köşelerine ve kendinize, çocuklarınıza tütsü yapın. Odanızın köşelerine gelecek şekilde gezdirin. Haftada iki defa yapmak çok iyi gelecek, mutlaka uygulayınız. Evinizde bolluk, bereket olacak, şansınız, kısmetiniz açılacaktır. Hastalıklar için çörek otunun formülünü sunuyorum. Çörek otu ayıklanır, incecik dövülür. Daha sonra zeytinyağıyla veya bal ile karıştırıp üzerine kırk bir defa ayetel kürsi okunur, yutulur. kırk bir çörek otuna kırk bir ayetel kürsüyü okuyun. Mutlaka bu formül çok etkili. Huzur ve bereket iksiri kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuklarınızın çantasında bulundurun, cüzdanınıza koyun ve asla çıkarmayın. Faydası çok, inanılmaz şekilde faydası var. Yeter ki inanarak uygulayınız. Bir formül daha sunuyorum sizlere. Her gün akşam namazı sonrası her türlü istekleriniz, hacetleriniz için tek bir çörek otuna kırk bir ayetel kürsiyi okuyun ve yutun. Bu uygulamaya en az yirmi bir gün, en fazla kırk bir gün devam ediniz. Bolluk, şans, kısmetiniz açılacaktır inşallah Allah'ın izni ile.
Enes radıyallahu anh dedi ki, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hastalandığı zaman bir avuç çörek otu alıp çörek otuna su ile bal karıştırıp içerdi. Allah'ın elçisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki kara habbede, yani çörek otunda samdan başka her derde bir şifa vardır. Sam ise ölümdür. Kara habbe ise çörek otudur. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Hastalara şifa, dertlilere deva, dostlara vefa, borçlulara eda, huzursuz gönüllere sefa ihsan eyle. Bütün kullarının duasını kabul eyle. Amin. Böyle videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgi ve sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.